Selamlar sevgiler değerli izleyiciler. Bugün iki Ekim BİM kataloğunu inceleyeceğiz. Katalogda öne çıkan kategorilerde içecek ve atıştırmalıklar, tatlı ve dondurulmuş ürünler, süt ve süt ürünleri ve daha fazlası var arkadaşlar. Hadi hep birlikte bu ürünlere geçelim. İlk üründe Capi Limonata bir litrelik nane aromalı, şekersiz limonlu, çilekli çeşitleriyle sadece kırk lira. Uludağ markalı gazoz bir litrelik portakal ve sade çeşitleriyle kırk üç lira. Black Brown markalı enerji içeceği otuz lira. Eti markalı Cici Bebe şekersiz ekmek kırk sekiz lira. Garnier'den C vitamini kağıt yüz maskesi yetmiş lira. Garnier'den Hyaluronic Aloe Krem elli mililitrelik yüz elli lira. Garnier'den nem bombası canlandırıcı kağıt yüz maskesi yetmiş lira. Dermokil markalı soyulabilir ayak maskesi elli lira. Bonfes markalı dondurulmuş piliç döner bir kilogramlık yüz seksen lira. Lezita markalı dondurulmuş piliç bonfile yüz doksan lira. Lezita'dan bir Lezita piliç salam seksen lira. Lezita dondurulmuş piliç nugget yüz on lira. Dondurulmuş piliç ciğer kırk lira. Özsüt markalı Sefer Usta dondurulmuş tiramisu yüz seksen lira. Özsüt'ten Sefer Usta limonlu tiramisu otuz beş lira. Tarabya'dan tam yağlı dilimli toz peyniri iki yüz on lira. İçim markalı rahat laktozsuz yoğurt altmış lira. Yörsan markalı bidon yoğurt iki kilogramlık yüz on lira. Altın Kılıç markalı laktozsuz kefir seksen beş lira. Evet arkadaşlar, bu tarz katalogların devamı için lütfen kanalıma abone olup like atıp hype atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.